Pişt. Ne oldu doktor? Kanka seni tamir etmekten artık bıktım. Ama bir şeyden bıktım. Nedir o? Seni tamir etmek zor oluyor. Bir tane çoklu rampa lazım. O nedir? Her şeye yarayan. Hem üzerinden atlıyorsun hem de o seni tamir etmeye yarıyor. Wow. Hadi git ondan al. Hem bekliyorum. Peki. Türk, Türk. Ne oldu? Sende hiç çoklu rampa var mı? Şey yok. Bende çoklu rampa yok. Ha, tamam o zaman ben gideyim. Bir dakika. E abi ben görüyorum orada. Şey o başkasına özel sipariş edildi. Ya atma bana. Bana lazım oğlum. Oğlum. Üzgünüm ama veremem. Kusura bakma. Ne demek veremem ben? Milletin istediğini vereceksin. Öyle bir kural yok. Müşteri geldi istediğini vereceksin oğlum. Parayla almayız ya. Hem bizim cebimiz yok. Paramızı da almıyoruz. Heh işte. Ben de onu diyecektim. Ver şunu oğlum. Olmaz. Ah abi Ramazan Ramazan uyulmuyor ya. Zaman da geçmiyor. Abi biz oruç tutmuyoruz ki. Olsun, Ramazan topu patladığında bir oruç şu açmak sayılıyor. Neyse ben dışarı çıkıyorum. Abi sendeki kafanı. Ne demek arkadaşım ya? Müşteri istediğinde vereceksin. Bu ne mi iş ya? Ne oluyor lan orada? Ha? Ne oluyor oğlum? Niye mi kavgaya giriyorsunuz? Yok oğlum ne kavgası ya? Türk bana istediğim çok rampayı verme. Nasıl yani? Varmış evet. Neyse bize ihtiyacımız yok zaten. Versene oğlum dama. İyi de özel sipariş etti. Özel mezel ama müşteri istediğinde vereceksin. Başka zaman dersin adama. Ama neyse daha getiriyorum. Bu arada sen ne yapıyorsun? Hiç doktor Tesla bana rampa almamı söyledi mi? Anladım. Bir dakika. İşte abi. Oha, biz bunu nasıl götüreceğiz? İyi, ittir ittir götürürüz. Hop dur lan dur. Tamam götür. Hadi ben kaçtım. Öf. Başıma çok kötü şeyler gelecek. Ne dedin Türk? Ha, yok bir şey. İyi tamam ben gidiyorum. Biraz vakit geçirmeye. Ah, umarım Betty kızmaz. <gasps> Selamünaleyküm. Aleykümselam Betty. Sipariş ettiğim çok rampa sende mi? Bakayım. Yok. Ne demek yok lan, sipariş ettirmiştim ben olsa. Abi yemin ederim başkasına verdim. Ulan sana demedim mi?
Abi yemin ederim ki vermezdim ama onlara aldı valla. Suç yok. Şimdi onların ağzına Ramazan günü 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 beni çıldırtıyorlar. Eyvah, işler karıştı. Çok güzel rampa lan. Harika, işimize yarayacak şey. Evet doktor. Galiba şey Türk özel sipariş değil de özel sipariş var mı? Tabii ki de vardı oğlum, niye aldın ki? Ne bileyim. Ama tükenmeseydi alamayacaktık. Bana bakın lan. Ne oluyor? Siz benim özel siparişimi alıp şerefsizler değil misiniz? Piş piş kardeş. Bize de lazımdı. Sen başka kimsin? Ne demek lan? Aa! Piş, dostum ayıp oluyor ama vuramazsın. Kes lan sesini. Aa! Doktora vurmak ha? Lan senin sanki yok mu? Oh! Eyvah. Şimdi işten karıştı. Dostum çek git. Sen kime vuruyorsun birader? Oğlum ne oluyor? Pardon, geri gitmişim. Piş kardeş sen ne yapıyorsun? Lan sen çekiyorsun lan kırmızı kafa. Lan vuramadın ki sen. Vurayım şimdi. Aa! Dostuma vurma lan. Çekilin. Aa! Bak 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 bak. Ne oluyor? Kardeş kavga mı istiyorsun? Evet, al sana kavga. Al. Hop, durun lan. Ben siz kavga mı vur? Yeah. Siktir gidin. Şimdi doktora ben gününü göstereceğim. Hayır, arkadaşıma okuma. Doktor ya rampayı verirsin ya da senin ağzını dağıtırım. Bak kardeş yemin ederim benim kavga girme aram yok. Kes sesini, ya verirsin ya da ağzını dağıtırım ha. Lan. Lan Mehdi ne yapıyorsun? Salak mısın oğlum? Çekil karışım şey. Özel siparişimi çalmışlar. Kardeş bir kere özel sipariş çalmadık. Biz kendimiz aldık. Arkadaşım mı almıştı? Kes sesini. Bir sus ya. Kardeş kusura bakma ya. Benim arkadaşım biraz agresif de. Bir şey olmadığı zaman sinirleniyordu. Yani değil de bizim arkadaşlarımızı akladılar. Şimdi onları tamir etmek gerekiyor. Çok fena hastalandılar. Nasıl yani, bir bakalım. Lan. İyi misiniz lan? Lan benim kaburgam kırıldı. Yok benim de şey motorum patladı. Ulan Betty. Şimdi sıçtım ağzına Ramazan Ramazan. Betty. Ne oldu? Senin Allah belanı versin. Aa! Lan ne vuruyorsun? Git başka yere kavga edelim oğlum. Yeter. Milletin anasına niye küfür ediyorsun? Lan salak hiç küfür etmedi ki. Ha pardon, yanlış söyledim. Neden zarar verdin ki? Özel siparişimi almasın. Allah Allah, adama o kadar sipariş ettirdik. Valla emeğim karşılığında para da verdik. Bari iade alalım. Doğru diyorsun. İade alalım. Yemin ederim bu adam gerçekten spor yapmış. Yarışmış derken. Ya sporla yarışsın. Sonra abi benim tekerleklerim patladı sen. Türk bak lan buraya. Ne oldu piş birader? Gene kavga edeceksen gel benimle tartış. Dur birader dur, işimiz var, çekil.
Türk, madem verdin onları iade et parayı. Üzgün ama bizde iade yok. Ne demek yok lan? Adam dedi iade yapar iade. Senin dükkanına tüküreyim he mi? İade yapacaksın oğlum, yoksa seni burada pataklarız ikimiz. Kime pataklıyorsun lan sen? Ay! Lan buraya hop. Adama bak çok hızlı. Şimdi kavganın sırası değil. Kardeş niye iadesini alacaksın? O an olmuş işte, niye siz? Üzgünüm ama bir şey sipariş edin mi bari başkasına verildi iade yapması lazım. O kadar para vermiş. Bakalım. Doğru mu Türk? Evet. O zaman iade yapacaksın. Başka çaren yok. Yoksa bu işi olan var ya, seni 2 dakikada hurdaya döndürür. O zaman tamam. Bekle gel. Sana iade yapacağım, gel. Bu Ramazan beni çıldırttı. Neyse. Sizler de kusura bakmayın. Önemli değil de bu olay bir daha olmasın. Neyse biz doktora gidelim. Bizim şeyimizi tamir eder. Gel Toyota. Hadi gelin kamera. Nasıl ya? Ay geliyorum. Hay senin uykuna, neyse gidelim. Nerede kaldılar? Tamam. Tamam Türk. Ama bir daha bir teslimatı başkasına verirsen seni 2 dakikada hurdiye döndürürüm. Çünkü ben başkasına benzemem. Hadi kalmışsın çek. Gidelim. İlk günden bayağı bir kavgaya döndük. Neyse boş ver. Türk bir daha bu olay olsun. Bu sefer ben Bentley'i kurtarmam ona göre. Gençler. Size baktım zaten. Hiç sorunuz yok. İyi bari. Bugünlük de atlattık. Ya, şu arabalar kim? Ben bilmiyordum valla. Vallahi ne? Türk'ü anlatalım. Türk buraya gel. Beni çağırıyorlar. Türk, onlar kim? Bentley ve karısını çek. Onlar kim? Onlar bak uzak yerden gelen mesela her gün sipariş veriyorlar özel. Çok uzak olduğu için biz veremiyoruz. O sipariş verdi ama sipariş vermezse beni pataklayacaklarmış. Gelsin oğlum. Kimi kimi pataklıyor? Biz onu taklarız. Toyota görmedin mi o işi? Ne vuruşlar yapıyor? Doğru, adam boksör resmen.
Ben size diyeyim, o adama bulaşmayalım. Yoksa bizi de postalar. Doğru. Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum. Bakın önce kim iade et, kim sipariş ettiğini söyleyin, ona göre yapalım. Adam haklı. Biz siparişi sormamıştık. Tamam o zaman biz gidelim. Bugün uyuyalım istersen. Ben de tam onu diyecektim. Ben her zaman uyuyorum. Bir kere hayvan gibi horlama. Ay tamam.